CoinStamp YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere 25 dolar nasıl kazanacağınızı anlatacağım. Lütfen videoyu sonuna kadar dinleyin ve dediklerimi yaparsanız sizler de kolay bir şekilde kazanabileceksiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Şimdi detaylara geçelim. Nexo'yu ben sizlere tanıtmıştım daha önce bildiğiniz gibi. Videoyu da çekmiştim. Kanalımızda 2-3 tane videosu mevcut. Kampanyalara ek olarak 25 doların yanında yeni bir kampanya duyurmuşlar. Ben de o yüzden sizlere tekrardan anlatmak istedim. Toplam ödül havuzu 50.000 dolar olan bir referans kampanyası düzenlemişler. 26 Temmuz'a kadar sürecek. Yani gayet 2 aylık bir süreç var. 57 günlük bir süreç var. Bu 57 günde ne kadar çok referans kazarsanız 50.000 dolarlık ödülden bu kadar fazla kazanacakmışsınız. 1. ve 5. sırada yer alırsanız ve toplam 5.000 dolarlık bir ödül kazanacakmışsınız. 31 50. sırada yer alırsanız 200 dolarlık bir ödül kazanacaksınız arkadaşlar. Referans linkiyle üye olma zorunluluğu var. Bu kampanyaya katılım için açıklamalar kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Tıkladıktan sonra Get 25 dolar in BTC'ye basıyoruz. Bize üyelik sayfası açılıyor. Sayfasında yapmamız gereken e-posta adresimizi ve şifremizi yazmak. Hepsini yazdıktan sonra kaydol butonu ve üyeliğimizi tamamlamış oluyoruz. Üyeliğimizi tamamladıktan sonra bize bir mail geliyor. Verify email diye, yani mailimizi onaylamak için size ait olduğu. Butona tıklıyoruz, yani linke tıklıyoruz ve e-mailimizi verify ediyoruz. Bu şekilde sizde de solda verified yazacak. İkinci ve üçüncü sekmede ise daha KYC işlemlerini yapacağız. İkinci sekmede kişisel bilgilerimizi ve telefon numaramızı ekliyoruz. Gelen SMS'i yazıyoruz. Üçüncü sekmede ise KYC işlemlerini tamamlıyoruz. Kimliğimizin ön arkası ve selfie işlemlerini. Bu ikinci ve üçüncü işlemler için mobil aplikasyonu kullanabilirsiniz Nexo'nun. Yani hem iOS hem Android'de gayet akıcı şekilde kullanılıyor. Ben mobilden tamamlamıştım. Tekrardan KYC'de bir sıkıntı yaşarsanız yorumlardan ya da Twitter DM üstünden bana ulaşabilirsiniz. Sizlere yardımcı olurum. KYC işlemlerini tamamladıktan sonra KYC işlemi yaklaşık 5-10 dakika içerisinde tamamlanıyor. Üçünde de verified gördükten sonra şimdi asıl yapmamız gereken işleme gelelim arkadaşlar. Bizim yapmamız gereken üyeliğimizi tamamladıktan sonra 102-100 dolar, minimum 100 dolar olması şartı var. Yani 102-103 dolar atın siz. 102-103 dolarlık bir yatırım yapıp bunu 30 gün boyunca tutmamız isteniyor. Yani 102-103 dolar 30 gün boyunca tutacağız ve 30 günün sonunda 25 dolarlık bir ödül kazanacağız. Mesela ben size göstereyim kanıt olarak da. 14 Mayıs'ta 25 dolarlık bir ödül yazıyor gördüğünüz gibi ve solda pending yazıyor. Burada siz de yatırım yaptığınız anda pending yazacak. Pending yazdıktan sonra 30 gün geçtikten sonra şuradaki gibi approved olacak. Eğer şartı yerine getirirseniz. Dediğim gibi bakiyeniz 100 değil, yani 99.99'a düşse bile kampanyada süre sıfırdan başlıyor. Şimdi bunun önüne geçmek için biz şöyle bir yöntem izliyoruz. Daha önce de bunu anlatmıştım. Burada Tron var bakın. TRX her borsada var. Binance ya da FTX Türkiye atabilirsiniz. Buraya bakiye ekle diyorsunuz. Bakiye ekledikten sonra size çıkan yatırım adresini kopyalıyorsunuz. Tron yatırımı gerçekleştiriyorsunuz.
Burada videoda anlattığım gibi 102-103 dolarlık bir yatırım gerçekleştirebilirsiniz. Daha sonra şurada dönüştür kısmından swap'a gelip şuradaki gibi yukarıyı Tron, aşağıyı USD Coin, yani mavi bildiğiniz Tether gibi USD Coin yapabilirsiniz. Tether de yapabilirsiniz. Buradan swap diyoruz ve elimizdeki Tron dolara çevirdik. 30 gün boyunca bu doları hesabımızda tutuyoruz. Yani ekstra bir butona falan basmanıza gerek yok. Sadece hesabınızda 30 gün bakiye durduğu sürece 30 günün sonunda 25 dolarlık ödülü kazanıyorsunuz. Ekstra olarak referans kasarsanız buradaki pool'dan da faydalanabilirsiniz. Ödüller açıklandığında bu şekilde duruyor hesabınızda. Burada bakın ben size bir şey daha göstereyim. Aşağıda USD Coin'e geldiğimiz %12'lik bir faiz kazanabiliyorsunuz. Burada minimum %10 kazanıyorsunuz. Bu oran yıllık. Yani siz buraya 102 dolar koyduğunuz zaman aslında yıllık %10 bir faizden de faydalanabilirsiniz. Eğer Nexo olarak faizinizi, yani Nexo Coin olarak faiz alırsanız, bakın göstereyim. Nexo olarak faiz alırsanız %12 oluyor burada. Ayarlar kısmından açabilirsiniz. Ben bakın 16-17 gün önce günlük faiz kazancımı almıştım burada. Faiz kazancı da günlük. Sizler de buradan faydalanabilirsiniz. Şu an hesabımda bakiye çok az olduğu için şu an faiz kazanmıyorum. Ama önceden bakın 2.72 dolar kazanmışım. Yani gayet güzel bir oran kazanmışım ben. Sizler de faydalanabilirsiniz. Elinizde diğer coin tutmak isterseniz, mesela diyelim BNB tutmak istediniz. 100 dolar altına düşmemesine özen gösterirseniz sıkıntı olmaz. Yani 200 dolarlık BNB atın ya da 150 dolarlık. 100 doların altına düşmeden hemen bir ekleme yaparsanız ya da kontrol ederseniz sürekli 30 günün sonunda 25 doları kazanabilirsiniz. Ödüller BTC cinsinden, yani bugünden hesaplanıyor. Mesela bugün Bitcoin 28.000 dolar dersek bir ay sonra Bitcoin 30-40 bin dolar olursa 25 değil 40 dolar civarına çıkabilir. Yani hesabını siz katlayarak yapabilirsiniz. Bu şekilde kampanyaya katılabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Yani ben çevremdeki herkese Nexo'ya üye yaptım neredeyse ve herkes bu kampanyadan gayet güzel şekilde faydalandı ve parasını çekti sıkıntısız bir şekilde. Yani bu videoyu çektiğimde ben 25 dolar 350 TL yapıyordu. Şu an 25 doların değeri TL olarak çok daha fazla. Yani 100 dolarınızda hiçbir firma bir ayda %25 kazanç sağlamaz. Gayet güzel bir kampanya. Sizler de katılabilirsiniz. Dediğim gibi linkler açıklamalar kısmında olacak. Bu tip kampanyalardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, zil butonuna basmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.